Türk Loydu olarak endüstriyel uygunluk değerlendirme hizmetlerinde uzun yıllardır süregelen uzmanlık ve yetkinliğimiz ile Akkuyu Nükleer Santrali, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi ve son olarak da 1915 Çanakkale Köprüsü gibi ülkemizin gurur kaynağı olan birçok mega yatın projesine imzamızı attık. Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı olarak nitelendirilen 1915 Çanakkale Köprüsü, enlerin ve iklerin projesi olarak ülkemizin simge yapılarından biri oldu. 2023 metrelik orta açıklığıyla dünyanın en büyük orta açıklığına sahip Asma Köprüsü 1915 Çanakkale Köprüsü'nde yer almaktan dolayı büyük gurur ve mutluluk duyduk.
Türk Loydu 1915 Çanakkale Köprüsü projesine 2018 yılının başında kazık borusu imalat kontrolü ile başlayıp şaft imalat denetimi, bağlantı elemanları imalat denetimi, portal raylı vinç imalat denetimleri, yük aktarma ekipmanı belgelendirme, kaldırma ekipmanlarının periyodik muayeneleri, ana kablo imalat denetimi, askı halat imalat denetimi kapsamında 2020 yılının sonuna kadar Türkiye'de 6, Çin'de 4 farklı şehirde toplam 52 inspektöre hizmet vermiştir. Projenin bize en büyük katkısı yurt dışındaki operasyon kabiliyetimizi arttırmasıdır.
Ana kablo ve askı halatları imalat süreci Çin'in Zhejiang ve Jiangsu eyaletlerinde gerçekleştirildi. Türk Loydu olarak imalat yoğunluğuna bağlı olmakla birlikte en yoğun dönemde ben dahil 18 personelle imalat kontrolleri de görev aldık. Ana kablo 127 adet paralel tel demetinden meydana gelmekte. Projede farklı tiplerde ve çaplarda askı halatları bulunmaktadır. Askı kabloları da ana kablolar gibi PPWS tipinde üretilmiştir. Kabloların imalat sürecinde döküm, soket üretimi, NDT ve ölçü kontrolünün nezaret edilmesi, paralel tel demetlerinin oluşturulması, tellerin soketlenmesi, kabloların ölçü kontrol ve görsel muayeneleri ve imalatların gemiye yüklemeler aşamaları Türk Loydu tarafından kontrol edilmiştir. Çin'de ana ve askı kablolarının kontrolleri haricinde ana montaj vinçlerinden gantry rail winch ve kablo sarma ekipmanlarının kontrolleri de yine Türk Loydu tarafından gerçekleştirilmiştir.
1915 Çanakkale Köprüsü'nde deniz garanti sörve hizmetleri Türk Loydu tarafından verilmiştir. Bu hizmetlerimiz kapsamında köprü ayaklarının temel yapısı olan kesonların kuru havuzda inşa edilmesi sonrasında kuru havuzdan yüzdürülerek römorkörlerle çekilip ıslak havuza alınması, ıslak havuzda çelik şaftların yüzler kreğiyle kesonlara monte edilmesi ve keson imalatlarının ıslak havuzda tamamlanması sonrası köprü ayaklarının Asya ve Avrupa ayaklarının taşınması, yerlerine batırılması operasyonlarında gerekli dokümanın onayı ve sonrasında saha kontrolü yapılarak operasyon öncesi ve sonrası sertifika yayınlayarak ülkemizin gururu olan Çanakkale Köprüsü süreçlerine katkı sağlamıştır.
Türk Loydu olarak üçüncü taraf hizmetlerimizi yatırımcılar, işverenler adına nitelikli kadrolarımızla ilgili projenin tedarikçilerine dünyanın pek çok noktasında imalat ve montaj denetimi şeklinde sunmaktayız. 1915 Çanakkale Köprüsü'nde de gerek yurt içi gerekse yurt dışı imalatlarda üçüncü taraf denetim hizmetlerimizi sunabildik. Ülkemizin özellikle son dönemdeki yıldız projelerinde yer almaktayız ve almaya devam etmekteyiz. 60 yıldır bu ülkeye kesintisiz nitelikli hizmetler sunmaktan gurur duyuyoruz.
Bu süreçte 1915 Çanakkale Köprüsü Çin şirketimizi kurmamıza da vesile oldu diyebilirim. Uluslararası pazarda Çanakkale Köprüsü ile başlayan projelerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Buradan büyük bir emek ve özveri gösterilerek tamamlanan projede hizmet veren tüm çalışanlarımıza teşekkürlerimi iletiyorum.